Bugün yemekleri kendi ellerimle yaptım. Nasıl olmuş?
Ay hayatım, nefis olmuş.
Yani internetten bakarak bile becer <coughs> becerememişsin.
Anne, iyi misin? Doktor hanım, annem yemekleri yutamıyor, biz ne yapacağız?
Teyzecim, biz beslenmen için başka bir yöntem deneyeceğiz.
Nasıl bir yöntem? Yani biz bunu nasıl yapacağız?
Endişeniz olmasın. Hep birlikte bunun üstesinden geleceğiz.
İzlediğimiz bu sahnelerde yeme bozukluğu olan bir hastanın nasıl beslenmesi gerektiği hakkında bilgi eksikliği olduğunu görüyoruz. Haydi gelin hep birlikte yemek bozukluğu olan hastalarda alternatif beslenme yöntemini nasıl uygulamamız gerektiğini öğrenelim. Bazen herhangi bir nörolojik sistemimizde kaynaklanan problem veya başka bir sorundan dolayı yemek alımını gerçekleştiremeyebiliriz. Aç aç nasıl olacak dediğinizi duyar gibiyim. Endişelenmeyin. P E G dediğimiz midemize açılan bir ağızlaştırmayla beslenmemiz mümkün. Midemizdeki ağızlaştırma bir tüp ile bağlantılı. Bu tüpün dışarıdaki olan kısmı bir kilit ve musluktan oluşmakta. Bu musluğa yerleştirdiğimiz altmış mililitreden oluşan enjektör yardımıyla hastamızın beslenmesini sağlayabiliriz. Tüpte herhangi bir tıkanmaya yol açmamak için unutmamalıyız ki verdiğimiz besin içeriğinin öğütülmüş mama kıvamında olması gerekli. Ayrıca soğuk besinler tüpümüzü tıkayabilirken sıcak besinler tüpte şekil bozukluğuna neden olabilir. Bundan dolayı ılık ve öğütülmüş besinlerle hastamızı beslemeliyiz. Ayrıca tüpten kolay geçiş sağlamak için hastamızın kullandığı ilaçları ezerek sulandırıp verebiliriz. Hastamızı beslemeye başlamadan önce tüpün kilidini açmayı unutmamalıyız. Enjektöre çektiğimiz sıvı formdaki mamayı musluk kısmına sabitledikten sonra pistonu yavaşça ileri doğru sürmeliyiz. İlk suyla başlayıp hastamızı besledikten sonra en son su ile kapanışı kilidi kapatarak yapabiliriz. Verdiğimiz besinlerin akciğerlere kaçıp hastamızın aspire etmesi gibi bir durumda pnömoni gibi bir sonuçla karşılaşabiliriz. Bundan dolayı hastamızı beslediğimiz esnada en az otuz kırk beş derece açıyla oturması gerektiğini unutmamalıyız. Ayrıca hastamızı besledikten sonra en az kırk beş dakika yatırmamalıyız. Hastamızda hırıltılı solunum, bir dakikada otuz defadan fazla soluk alıp verme, otuz yedi buçuk derece ve üstünde ölçülen alından ateş, öksürük, balgam çıkarma, nefes darlığı gibi belirtiler ile karşılaştığımızda en yakın sağlık kuruluşuna başvurmalıyız. Yutma güçlüğü olan hastanın yakınları beslenmenin sağlanabilmesi adına yapması gerekenleri farkındalık kazanarak öğrenip uygulamaya geçirdi.
Aşkım, yemek hazır.
Hayatım, annemden sonra beni de besler misin?
İlahi aşkım. <laughs>
Bugün yutma güçlüğü yaşayan hastanın yaşamında yapılması gerekenleri hep birlikte öğrendik. Sağlıcakla kalın.
Created using Powtoon.